Dişlerinizi çürümelere karşı koruyan bir diş macunu kullanıyorsunuz. Peki diş macununuz tartara karşı dişlerinizi koruyabiliyor mu? Ya bakteri plağına karşı? Peki diş macununuz diş etlerinizin sağlığını koruyabiliyor mu? <laughs> Haklısınız. Ağız ve diş sağlığınızı korumak bu kadar zor olmamalı. Biz en iyisi size yepyeni bir koruma sistemi verelim. Signal Ultra Sistem. Signal Ultra Sistem. 6 ay sonra bile sağlıklı diş ve diş etleri.
İki kocaman kaşık Nesquik ve o dayanılmaz çikolatalı tat. Nesquik, bir kaşık senin için, bir kaşık benim için.
Türkiye'nin en çok satan kremli şampuanı yenilendi. İşte yeni kremli Elidor. Daha yumuşak, kolay taranan saçlar için.